Şu an saat 11.32. Bulgaristan çıkış, Sırbistan giriş Katolina kapısına, gümrük kapısına geldik. Sağ tarafımızda tırlar, sol tarafta araçlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Tahminim 2 saat, hadi bilemedik 3 saatte falan çıkarız inşallah diyelim.
Ne diyorsun?
Evet, inşallah.
Emin misin?
Şimdi Bulgaristan Avrupa ülkesi, Sırbistan Avrupa ülkesi olmadığı için pasaport kontrolü hem burada giriş çıkış kontrolleri yapılıyor maalesef. Bakalım hayırlısı.
İyi demedim ama inşallah erken çıkarız diye düşünüyorum ben de. Fazla kişi yoktur ya. Allah yolumuzu açık etsin. Ya ben beklemeyelim yani. Şudur budur.
Vignet yazıyor ya.
Hala şu anda Sırbistan hudut kapısına doğru yanaşıyoruz. Bulgaristan'da henüz tam olarak çıkmadık.
Bulgaristan'dayız tabii.
Hala Bulgaristan'dayız. Onların hudut kapısı da böyle bir yer. Yeşillik, meşillik. Biraz sanki terk edilmiş gibi bir yer.
Orman içi. Orman içi, ülkenin sonu.
Ormanın içi, ülkenin sonuymuş. Evet, şu anda Sırbistan gümrük kapısına doğru yaklaşıyoruz. Şu arada ikinci sıradan gidelim. Heh. Evet, şu anda gümrük kapısına doğru yaklaşıyoruz. Hava kapalı. Gece ilerleyebiliriz.